Apple Watch Seri 9, Apple'ın akıllı saat teknolojisindeki son yenilikleri bünyesinde barındıran bir modeldir. Gelişmiş sağlık izleme özellikleri, üstün dayanıklılık ve daha geniş bir ekran ile kullanıcılara sadece zamanı değil, aynı zamanda sağlık ve fitness bilgilerini de sunar. Bu model, hem sporcular hem de günlük kullanıcılar için ideal özellikler sunarken, yüksek fiyatı ve batarya ömrü gibi bazı eleştirileri de beraberinde getiriyor. Pozitif yorumlar. Apple Watch Seri 9, EKG çekimi, kan oksijen düzeyi izleme ve daha pek çok sağlık özelliğiyle donatılmıştır. Bu özellikler, kullanıcıların sağlık durumlarını daha yakından takip etmelerine olanak tanıyor ve potansiyel sağlık sorunlarını erkenden tespit etmeye yardımcı oluyor. Bu model, önceki modellere göre daha dayanıklı bir yapıya sahiptir. Su geçirmezlik ve toza dayanıklılık özellikleri sayesinde her türlü ortamda rahatlıkla kullanılabiliyor. Ayrıca sert düşmelere karşı koruma sağlayan daha güçlü bir ekran ile geldiği kullanıcılar tarafından belirtilmekte. Apple Watch Seri 9, daha büyük bir retina ekran ile tasarlanmıştır. Bu ekran, daha fazla bilgiyi göstermek ve daha kolay etkileşimde bulunmak için genişletilmiştir. Bu sayede uygulamalar ve bildirimler daha rahat kullanılabiliyor. Güçlü S9 çipi sayesinde saatin çok daha hızlı ve verimli çalıştığı belirtiliyor. Uygulama açılış hızlarının arttığı ve genel kullanımın daha akıcı hale geldiği söyleniyor. Yeni Apple Watch, genişletilmiş fitness ve sağlık takip programları ile geliyor. Bu programlar, kişisel antrenman ve sağlık hedeflerine ulaşmada kullanıcılara yardımcı oluyor. Negatif yorumlar. Apple Watch Seri 9, özelliklerine kıyasla yüksek bir fiyat etiketine sahiptir. Bu durum, özellikle bütçe sınırlamaları olan kullanıcılar için caydırıcı olabiliyor. Gelişmiş özellikler ve büyük ekran, batarya ömrünü olumsuz etkiliyor. Kullanıcılar, yoğun kullanımda saatin bataryasının bir günü zor tamamladığını, bunun da sık şarj ihtiyacı yarattığını belirtiyorlar. Apple Watch, sadece iPhone ile tam uyumlu çalışır. Android veya diğer işletim sistemleriyle kullanılamadığı için kullanıcı kitlesini sınırlıyor. Yenilenmiş dayanıklılık özellikleri, saatin ağırlığının artmasına neden olmuştur. Bu durum, sürekli kullanımda bazı kullanıcılar için rahatsız edici olabiliyor. Saatin arayüzü, birçok yeni özellikle daha karmaşık hale gelmiştir. Bazı kullanıcılar için bu karmaşıklığın, kullanımı zorlaştırdığı ve öğrenme eğrisini uzattığı söyleniyor.